Olacağız. Biz bu memleketin insanlarına güzel hizmetler sunmaya devam edeceğiz. Hazır şunu da söyleyeyim Çekmeköy'le ilgili, Sancaktepe ile ilgili. Sevgili hemşerilerim, sonra seçimle ilgili konuşacağım. Özellikle bu Samandıra işini çok konuştular. Bir Yeni Doğan. Yeni Doğan metrosunu kapatmışız. Böyle bir şey yok. Yeni Doğan metrosunu kapatma diye bir şey yok. Bunların zaten yapamadıkları, başlayamadıkları o metroyu, Yeni Doğan metrosunu göreceksiniz bu kardeşiniz sadece bir minibüs kolu değil, ta Söğütlü Çeşme'ye kadar yeni bir metro hattı olarak da çalışıyoruz. Yeni Doğan'ı, Yeni Doğan'ı Kadıköy'e bağlıyoruz, Söğütlü Çeşme'ye. Çok önemli bir kuzey-güney hattının proje sözleşmesini bu hafta yaptık. Törenine yoğunluğumdan dolayı katılamadım. Ama göreceksiniz bu coğrafyayı, İstanbul'un doğusunu Çekmeköy'den Sultanbeyli'ye bağlarken Dudullu'yu Bostancı'ya bağlamıştık. Şimdi de Yeni Doğan'ı Kadıköy'e, Söğütlü Çeşme'ye bu kardeşiniz bağlayacak. Bu kardeşiniz. Sancaktepe, Sancaktepe benim güzel hemşerilerim, milletimin güzel insanları, doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, Allah şahit, bu memleketin her insanına eşit gözle, onların o güzel kalplerine eşit niyetle bakmıyorsam namerdim. Hepinizi, hepinizi, hepinizi milletimin asil bir ferdi olarak çok seviyorum. Çok seviyorum ve sizin için dört yıldır bütün engellemelere rağmen, haksız, hukuksuz kararlara rağmen, seçimi elimizden almaya kalkmalarına rağmen hem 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 seçimi kazandık, hem de dört yıldır sözüm ona bize uydurma bir hapis kararı çıkarmak istemelerine rağmen Buna da geçit vermeden işimizin başında ahlaklı, erdemli, her kuruşun hesabını vererek işimizi yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bir, hatırlayın, hatırlayın, seçimde yine bu güzel alanlarda konuşurken demiştim ki ben, ben bu şehrin çocuklarının sıfır dört yaşı, yaş arası bebeklerinin anneleriyle bu şehri dolaşamamalarını kendime yediremiyorum. Ben, ben bu şehrin annelerine öyle bir imkan tanıyacağım ki çocuklarıyla, bebekleriyle beraber bu şehri gezecekler. Ben bunu, ben bunu ilan ettiğimde, ben bunu ilan ettiğimde onlar demişti ki kimin parasını kime veriyorsun? Ben de onlara dedim ki siz anlamazsınız ama ben milletin parasını millete dağıtıyorum. Şimdi, şimdi o anne bebek kartını tam beş yüz bine yakın anne kullanıyor. Anneler helali hoş olsun. Sizin paranız, sizin paranız. Düzgün baba yardımcınız olsun. Dedem sizi çok seviyor. Kurban olurum sana. Kurban olurum sana. Senin dedenin ellerinden öperim, senin gözlerinden öperim. Güzel adam. Güzel adam. Okuyacağım onları, okuyacağım. Şimdi bakın, dediler ki bunlar gelirse sosyal yardımlarınızı keserler. Sosyal yardım tam beş katına çıkarttık. Beş katına. Ama, ama şunu söyleyeceğim. Keşke, keşke bu iktidar benim milletimi fakirleştirmeseydi de biz size sosyal yardımı arttırmasaydık. Ama bunlar milleti yoksullaştırdı. Bunlar, bunlar milletin cebindeki parayı pul etti, pul. Pul etti.
Bakın geçen bir mitingde söyledim. Çocuk diyor ki geçen sene eticini bir buçuk liraya alıyordum. Şimdi dört liraya alıyorum. Bak dört liraya alıyorum, kurban olurum sana. Dört liraya alıyorum. Onlar bile enflasyonu biliyor. Bunları, bunları tez elden, tez elden bir gün bile, bir gün bile bunlara çok. Pazartesi günü tıpış tıpış evlerine yolluyoruz. Evlerine yolluyoruz. Benim, benim güzel insanlarım, benim güzel vatandaşlarım, millet yoruldu. Ötekisi berisi, berisi. Bakın şurada benim milletimin her ferdi var. Her ferdi, her etnik kökenden, her inançtan, her giyimden, her kuşamdan nasıl bir apartmanda oturuyorsak, nasıl kapı komşusu isek, burada da omuz omuzayız, sırt sırtayız. Bu milletin, bu milletin birliği ve dirliği için, bu milletin beraberliği için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sonuna kadar. Sonuna kadar. Asla vazgeçmedik, asla vazgeçmeyeceğiz. Bunlar, bunlar diyor ki oy verenler, oy verenler, onlara oy verenler milli, onlara oy vermeyenler milli değil. Bunlar diyor ki, bunlar diyor ki onlara oy verirsen meşru, bize oy verirsen darbeci. Bak, bak ben size bir şey söyleyeyim. Dualarımız bile artık onlara yetmiyor. Ben Allah akıl versin diye dört buçuk senedir dua ediyorum, yetmiyor bunlara. Yaradan bile ümidini kesmiş bu kullarından, Yaradan. Bakın, bakın sevgili hemşerilerim, birlik olacağız. Bir arada olacağız. Bu vatan için, bu millet için, bu canım bayrağımız için mücadelemiz sonuna kadar sürecek. Bir kişi bile dışarıda kalmayacak. Bir kişi bile, bir kişi bile açta açıkta kalmayacak. Millet İttifakı bu yolun önemli bir unsurudur. Bu bir seçim ama birinin gideceği, birinin kalacağı bir seçim değil. Bu seçim bir sistemin değişmesi seçimi. Bu seçim ben bilirim diyen gidecek, biz diyen gelecek, biz diyen gelecek. O biz diyen, o biz diyen Kemal Kılıçdaroğlu'dur. O biz diyen hak, hukuk, hak, Hak, hukuk, adalet mücadelesini veren Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Devlet insanıdır, vicdan sahibidir, ahlaklı, erdemli, bu milletin bir tek kuruşuna bile sıkıntı getirmeyecek bir cumhurbaşkanıdır, bir cumhurbaşkanıdır. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, sizi tekrar görmek, sizi tek tek kucaklamak, sizin her birinize bu candan, içten güzel sevgilerimi iletmek yine bana burada nasip oldu. Allah bizi hiç ayırmasın. Allah milletimizi bizden ayırmasın. Hep size güzel hizmetler verelim. Şimdi on dört Mayıs'a az kaldı, on dört Mayıs'a. on dört Mayıs'a kadar benim Sancaktepe'deki hemşerilerim her saatini, artık gün kalmadı. Her saatini bu milletin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, gençlerimizin geleceği için çalışmaya, bir olmaya, birlikte olmaya ve hep birlikte sandığa gitmeye, insanlarını ikna etmeye, çok çalışmaya, sandıklarını boş bırakmamaya, sandıklarda görev almaya hazır mıyız? İkincisi, ikincisi, sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, ben oyumu kullandım, eve gittim yok. Ben okulumun önünde duracağım. Akşama kadar orada sandıkların sonucunu bekleyeceğim. Şu canım bayraklarımızla, o Türk bayraklarımızla birlikte o günü demokrasi şölenine çevirmeye, milletimizin güçlü bir demokrasiyle buluşmaya dönmesi adına bir hara, horon bilen horon oynasın, halay bilen halay oynasın. Demokrasi şölenine döndürmeye hazır mıyız? Güzel. Sevgili gençler, Ülkemde yaşama umutlarını gençlere vereceğiz. Hiç merak etme. Üç silahşörler geliyor. Yedi, yedi, yedi. Harikasın. Taş atan eller değil, kalp yapan eller kazanacak Ekrem abi. Sana söz, sana söz ilk turda bitecek. Horonu da çok güzel oynuyorsun Ekrem abi demiş bana. Kemal'e hay hay, ampule bay bay. Geliyoruz, selam olsun atama demiş. Atama diğerlerini beraber söyleyeceğiz. Cehlin yıktığını irfanla yapacağız. Hak, hukuk, adalet demiş. Harikasın. Şimdi sevgili gençler, sevgili siyah yerine maviyi, hüzün yerine sevinci, taş yerine çiçeği, nefret yerine sevgiyi seçiyoruz. Şimdi ben, ben kendime sevgi pıtırcığı denmesinden mutlu oluyorum. Bunlar da bana sevgi pıtırcığı diyerek dalga geçiyorlar. Bunlara Allah akıl versin. Ben sonuna kadar sevgi pıtırcıyım kardeşim. Sonuna kadar. Sevmeyi de, sevmeyi de, sevilmeyi de seviyorum. Var mı? O kadar. Sevmeyi de, sevilmeyi de seviyorum. Gençler, ayrışmak yok. Gençler, arkadaşlarınızı ikna edin. Bu seçim sizin seçiminiz. Büyükler, çocuklarınızı dinleyin. Bu çocukların kalpleri size doğru yolu gösterecek. Çocuklarınızı dinleyin. Gençler, birleşe birleşe kazanacağız. Şimdi, şimdi, şimdi sözleştik. Sandık güvenliği sizde, tamam mı? on dört Mayıs demokrasi şölenine dönecek, tamam mı? Hep birlikte on beş Mayıs sabahı Genel Başkanımız, üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya yolluyoruz. Tamam mı?
Bu kadar hiç güvenme kendine. Hiç kimse padişah değil. Şimdi, şimdi o çok övdü. Olsun. Her yüzyıla çok güzel insanlar gelecek bu memlekette. Işık vermiyor, patlasın Eko Başkanım seni, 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 seni. Evet. Sana söz bahar gelecek demiş çatıdaki dostlarım. Evet, sana söz, sana söz bahar gelecek. Bahardan sonra güzel bir yaz gelecek. Güzel bir gelecek bizi bulacak. Evet, onu söyleyeceğim. Şimdi buradan, buradan dolaşarak Kadıköy'e gideceğim otobüsle. Buradan bütün İstanbul'a Sancaktepe ses versin istiyorum. Yarın, yarın beraber on üçüncü Cumhurbaşkanımızla Atatürk'ün kurtuluş mücadelesi için ilk ayak bastığı Samsun'a gideceğiz. Sonra, sonra, sonra yine, yine Sayın Genel Başkanımızla, on üçüncü Cumhurbaşkanımızla ve, ve liderlerle ve Mansur Başkanımın ev sahipliğinde Ankara'da olacağız yarın. Şimdi buradan hem İstanbul'a, hem Samsun'a, hem Ankara'ya milletin sesini yollayalım mı? Hazır mıyız? En arkadakiler hazır mı? Şöyle bayraklarınızı göreyim. Ay yıldızlı bayraklarınızı göreyim. Harika. Her şey daha güçlü. Bu Ankara'ya gitmedi. Her şey. Şimdi Samsun'a her şey. Aramızda kalsın. Aramızda kalsın. Kalsın mı aramızda? Aramızda kalsın mı? Söz mü? Kazanıyoruz. Millet kazanıyor. Millet kazanıyor. Kalın sağlıcakla.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Muhteşemsin Sancaktepe.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, geleceğimiz var.
Bütün balkonlar, bütün çatılar, bütün pencereler, yakın flaşları rica ediyoruz sizlerden.
Adalet, demokrasiye inanmışlar, gençliğiz.
Göster kalpleri. Şöyle kocaman bir ıslık duyabilir miyim bütün meydandan? Harikasınız.
Bizim meydanlarımızda sevgi var.
Bugün
Biz ısrarla bu milletin kavga etmesini istemeyen,
bu buluşmamızda bizlere çok yardımcı olan polislerimize de kocaman bir alkış alabilir miyiz?
kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de